Test 52 soru 1'i çözüyoruz arkadaşlar. Ne diyor? ABC üçgeninde AD BC'ye dik, CE de AB'ye dik. AE 3 santim, BE 7 santim, BD ise 6 santim olduğuna göre CE uzunluğu kaç santimdir diyor. BD'yi 6 vermiş. Şimdi arkadaşlar AD'yi birleştirirsek bakın burası 10, burası 6. Dolayısıyla AD uzunluğu ne gelecektir? 8. Şimdi şuradaki açıya alfa desek, bakın B açısına beta desek alfa artı beta 90'dan beta 90 A açısı alfa gelecektir. Dolayısıyla ABD üçgeni ile BEC üçgeni benzerdir. Şimdi BEC üçgeninde alfanın karşısında 7 var arkadaşlar. BAD üçgeninde alfanın karşısında 6 var. BEC üçgeninde beta'nın karşısında CE uzunluğu var. BAD üçgeninde ise arkadaşlar beta'nın karşısında 8 var. Dolayısıyla buradan içler dışlar çarpımı yaparsak CE uzunluğu 28 bölü 3 gelecektir. Doğru seçeneğimiz C şıkkıdır.